Evet arkadaşlar, bir çocukla oynuyorum. Kuzenlerim okulda olduğu için. Bu çocuk da İngiliz çıktı. Bakın. Şimdi ona come yazacağım. Come. Açmak için tıkla. Tıkla tıkla tıkla. Hmm. Açmak için tıkla. Arkadaşlar bir ses geldi. Uy. Daha bunu alamıyormuş. Kaç Robux'lu bu? Alsam yüz doksan Robux'um kalır. Çünkü Robux'um iki yüz on sekiz. Ve Robux'umu harcamak istemiyorum. Ana. Come on. Ok. Okay. Hey! Ay, çocuğu şey sandım. Fare. I'm scared. Nereye gideceğim? Yeri unuttum. Ay, yakalanıyordum. Bir dakika <laughs> arkadaşlar, ben gidiyorum. Evet, gideceğiz de. İngiliz arkadaşımı kaybettim. Where are you? Fena değil. Where are you? Korktum kız. Bir yerden gelecek ama sesi geliyor. Gördüm gördüm. Güzel yeri buldum. Çıkalım. Hmm. Çıktık arkadaşlar. Şimdiki şurada bir yer var. Kızla beraber oraya gideceğiz. Şuradan peynirimizi alacağız. Beni de alsana içeri. Ben içeri gelemiyorum ama. Ben daha anahtarı bulamadım. O ne be? O ne be? O ne, anlamadım. Bir yerden geliyor arkadaşlar, korktum. Çok korktum. Arkadaşlar bayağı korktum. <laughs> Where are you? Arkadaşlar e, şimdi anahtar bulmuş o. Ben anahtar bulmaya gideceğim. İnşallah karşıma çıkmaz diye umuyorum. <gasps> Orada orada arkadaşlar, öyle dedim de karşıma çıktı. Saklamam lazım. Saklandım. Bu sefer de buradan gelirse. Ayva yedik.
Oo. Arkadaşlar korkuyorum. Dermiş. Ama kankimi kaybettim. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Ya buradaydık zaten az önce, kaç saattir. Bura nere? Bilmiyorum hiç. Biraz dinleneceğim de. Dinlenme yerini unuttum. Nerede dinlenme yeri? Burası değil. Oh. <laughs> Arkadaşlar ben biraz dinlenip geliyorum. Evet arkadaşlar, dinlendim şimdi. Devam edelim diyecektim, buradaymış. Biraz daha dinleneyim en iyisi. Evet arkadaşlar, dinlendim. Şimdi gidelim. Kankişimi de kaybettim. Güvenli bölgeye gireyim. Kankişim oyunda mı? Kankişim çünkü oyundan çıkmış. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu devam etmek için yani kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bana istek gönderirseniz beraber videolar çekeriz. Görüşmek üzere.